Herkese merhaba arkadaşlar. Ben ee, Jayce. Yanımda Fiddle'la diğeri kimdi? Yi herhalde. Yi var. Ee, bugün video çekeceğiz. Aslında video çekmiştik. Önceki video silindi. Bazı nedenlerden dolayı. Bayağı da yenmiştik geçen video. Güzel video olduydu. Aynı şeylerle bir daha video çekiyoruz. Bu bir de kanalımızın ilk video...
Adın Jayce mi lan?
Aa, Jayce değil. Neyse onları sonra açıklığa kavuştururuz. Ee, ne diyordum? Ha, kanalımızın ilk videosu olacak. Kanalımızın ismi neydi bu arada?
Neydi lan? Ne bileyim oğlum, hatırlamıyorum, gir bak.
Tamam, sonra bakarım girince. İşte o, o kanalımızın <laughs> ilk videosu olacak.
<laughs>
Yani video çekeceğiz. Yani umarım beğen... Ya dur, iyice batırdım baştan. İlk video olacak. Beğenirseniz güzel videolar gelmeye devam edecek. Bu eğlence amaçlı sadece. Normal videolarımız beş versus beş olacaktır. Ve sözü Cenk'e bırakıyorum.
<laughs>
Cenk, normal videolarımız beş versus beş olacaktır kanka. Ulan Ali. <laughs> Oğlum.
Neyse gençler, ben ben bir yemeğe gidip geliyorum ha.
<laughs>
Afiyet olsun Murat abi.
Tamam abi.
Sağ olun, hadi görüşürüz.
Ali kapat, Ali kapat. Bir daha aç şu Fraps'ı, kapat Ali.
Yok yok yok. Hayır artık. Dö- dönmek var ölmek neydi ya? Bir şey var ama.
<laughs> Ali.
Ali kapat. İyice sıçtım batırdım, ben konuşuyorum, kapat.
Yok yok.
Ali kapat, girişi Cenk yapsın. Kapat çabuk ol hadi, bak çamaşır makinesi giriyor hadi.
Yok. Yok yok. Burası güzel, komik oldu başı ya.
Lan kapatsana.
Ali hadi ya.
Tamam, kapatıyorum. Abi videoyu başlattım.
<laughs>
<laughs> Neyse devam, ben yani başlattım, devamını getiriyorum. Yani önceki dediklerimi de şimdiki şeye aktaracağım. Herkese merhaba tekrardan. Hadi başladık. Umarım güzel bir oyun bizi bekler.
Abi sıçacağım ya.
Umut dolu güzel bir oyun.
Never look back.
Tamam Ali tamam.
Bu arada
Ali susar mısın?
Abarttın. <laughs> Ali var ya liselisin ya.
liseli değiliz abi, üniversite sınavlarına hazırlanıyoruz biz. Ha bu arada yanımda şey var. Dediydim değil mi? Onlar dediydim evet.
Our future will be bright.
Ee, bu arada ben C S'in pek prosu değilimdir. Yanımdaki arkadaşlardan Plato
Ya abi.
Ali
şu an yan...
Bir dakika, şu cü-,
susar mısın?
I'm always ready.
şu cümle nedir ya? Hani bir <laughs> bu arada ben Jayce'in prosu değilimdir.
Ya ne bileyim, konuşmak lazım
Oğlum nece
Beyler beyler kaçın
videoda maç.
konuşuyorsun lan sen?
kaçın kaçın. Dedim ben size, aha.
Videoda boş boş konuşulmaz ya.
Eyes on the horizon.
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel yenileceğiz.
Hayır, geçen oyunu yirmiye iki kazandık. Şimdi yenilirsek onu da kaydetmedik.
Oğlum kendi nickini söyleyemiyor musun sen ya?
Hep... Aa.
Never a wrong step.
Benim nickim ha White olmuş evet. Umarım güzel bir oyun olur.
Ha umarım umarım.
I hope.
Shut the fuck up Ali ya.
Durun bir dakika, ben top giderim ya da. Ya bunlar gelse bize dalsa alamazlar.
Alırlar.
Alamazlar. Bir tane flashları yok hiçbirinde.
Ya Darius var adamlarda, alırlar ya.
Kaçarız, flashları yok. Ben yukarıda kas kasıyorum.
Üçü de burada zaten. Bak Darius dans ediyor.
De dediğim gibi eğlence amaçlı bir video olacak.
Oğlum sen sen bizi gösteriyorsun değil mi şu an?
Light our path.
Sizi dur göstereceğim.
Oğlum var ya kam kameraman diye işe aldık.
Abi sizi nasıl göstereyim ben? Yukarı bak, aşağıya bak. Allah last hit kaçırıyorum sizin yüzünüzden.
Pave the way.
Şerefsiz arada göstereceksin yani.
Tabi göstereceğim.
Adamlar bir tek bana vuramadı şu anda.
S S veriyorum. Of, last hit kaçırıyorum.
Time to make a stand.
S S verdim.
Ben burada S S olmadığını görüyorum.
Ya minyon kasamıyorum.
<laughs> Abi garanti olsun sonra. Bak geliyor geliyor, gördünüz mü? Geliyor.
Hasan sana çok fena çalışıyor bunlar.
Ya şu Ziggs yok mu ya?
Adam ziger ya.
Yalnız Colgate kazarsa var ya.
Bakalım aşağıda neler gidiyor. Fidyolar klasik.
Dalsak mı Ziggs'e?
Yok yok daha erken.
Our future will be bright.
Nereye erken ağzıma sıçtı herif ya.
Dal o zaman. İşte bu. Tam Fury attım, sen de aldın ha. <clears throat> Takım oyunu böyle bir şey. Adam çıktı mı?
Ha.
<laughs>
<laughs> Abi video gitti.
Ali sakin olacaksın.
Ali.
Neyse o videoyu...
Face the future.
Neyse oyunumuza devam edelim, hiçbir şey olmamış. Orayı ben şey yaparım.
Tam bir şey olmadı ki. Anneler candır.
Aynen. Zaten orayı şey yaptım. Abi hiç konuşmuyorsunuz. Bütün konuşmaları bana bırakıyorsunuz.
Time to make a stand.
Al Ziggs'e daldım.
Abi ne konuşacağız?
Abi ben B'ye basmadım mı ya?
Ah.
Allah Allah ya.
Dalsanız. Ah.
Kardeşim ben oradan can çekiyorum. Bırakır mıyım onu ya?
Ha.
Sen rahat olsana.
Bu arada ben base gidiyorum.
Arkadaşlar bu Ali biraz Lord of
<laughs> İlk videoda mesela bu mesela diyeyim, bunu çektikten en az bir, bir ay sonra izlemeye başlarlar. Yani böyle bir sürü LoL çek, videosu çeken insan var.
Ha?
En son bize gelir.
Hasan gel gel şunu alalım. Sen
Ali Türkçe konuş. Allah cezanı vermesin. Türkçe konuş. Tamam İngiltere'desin, yobasın, mobasın anlıyoruz ama yani.
I will light our
Neyse bu da güzel bir oyun olacak. Umarım. I hope so.
Astir be.
İnşallah. Başka ne kelime vardı Türkçe'de?
Never a wrong step.
Ali başkası olma kendin ol Ali ya.
Karşımdaki koç ben abi adamın canını indiriyorum şu an.
Başkası olma kendine.
Ali solo top gitsene.
Gidiyorum abi. Sonra top gidiyorum.
Ali adam seni adam zıplata zıplata.
Abi adam kamerada bizi çekmek için yanımıza geliyor.
Bring down the hammer.
Yoksa çekemiyor yani. Hani şey yok. Marifeti yok o kadar.
Aa adam bunu da açtı.
Yani Darius geliyor bu arada.
Colgate çok güçlü olacak.
Darius geliyor.
Ya başlayacağım bu herifin bu skill'ine ama ya.
Darius geldi.
Bak ya şerefsizi görüyor musun?
Eye on the horizon.
Kendisi.
Bu oyun formunda değilsin.
Abi şeyleri almamışız. Gelin alalım şurayı hemen. Darius gelirse gidersiniz yani.
Kim gider ya aman. Ay.
Kendisi.
Without fear.
Başkası olmaz.
Ne yaptı lan?
Yani.
Ha Jayce mi aldı orayı? Ben de Darius aldım.
Feel the thunder.
Darius'a hiç bırakır mıyım?
Ya başlayacağım ama ya. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya.
I'm gonna enjoy this.
S S burada.
Allah. Hop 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 Hasan dikkat.
Darius ne almış? O.
Bombasına sıçtım ya.
Never look back.
Bak ya bak ya açıp açıp duruyor ya.
Ne oluyor size? Dur bakayım.
Birazdan şey bitecek. Eyvah şimdi dikkat.
Darius da geliyordu, ben yardıma geleyim.
Sen Darius'la ilgilen, biz burayı hallederiz.
I'm always ready.
Darius S S de vermiyor zaten. Bu arada adamlar noob olabilir. Bizde sadece bir şey var.
Abi adamlar noob değil belli yani.
Dal. Dal.
O kadar da atmayalım.
I will light our path.
Evet bizim Lord of the Feeder alamadı. Yanlış kişiye vurdu.
Yanlış kişiye şey attım ya. Yanlış kişiye attım bu Ignite'ı. Smart Cast'la
Adam sadece
Oğlum Lord of the Feeder ya.
oynamamanıza rağmen.
kendisini çekiyor zaten.
Smart Cast'la oynasaydım. Ama onu alabilirim.
bin altı yüz, bin yedi yüz para birikmiş.
Without fear.
Direkt şeyi al o zaman. Boşuna mana harcamaya gerek yok. Mana şey yapacağız.
<clears throat> Evet bot bile almadan direktman
I'm always ready.
Ali minyonlarımı kase atmaya çalışma bebeğim.
<laughs> Kapış. Bu da hayvan gibi şey götürüyor. Dikkat olun.
Powering up.
S S X. Abi çok hastayım hala ama. Oy. Hasan gel.
Ne? Dur oğlum dur dur.
Gel.
Bana mı mesaj atıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Hayır sen kal orada. S S.
Never look back.
S S M S S fark etmez. Ali I, I, bak ikisi de buraya gelmiş. Hmm.
Our future will be bright.
Oha. Kartal nasıl bir kase attı lan minyonlara.
Oo, demedi.
Allah'ım ya şerefsiz.
Never a wrong step.
Onların çabuk şeyleri bitiyor ya.
Hasan gel buraya.
Bombana sıçtım.
Ulti açacağım birazdan.
Bombasına sıçtım ya. Çok sinir.
Şurada falan dur da ultimi yesin bari Ziggs. Biraz aşağıda dur.
S S bu arada.
Hasan aç açarsam ultiyi yardım eder misin?
Açma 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 açma, şu an açma. Ziggs azıcık gelsin.
S S orada.
Aç abi aç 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 Cenk.
<laughs> Abi açıyorum da herif burada kaldı.
Energize. Face the future.
Ben çok kötü hata yaptım.
Transformation complete.
Hehe, sen böyle mal yap.
Alırsın onu Hasan, onu bırakmazsın.
Time to make a stand.
Ali sen bizi çekiyor musun? Aşağıda iki kill aldık.
İki kill mi aldınız?
Ya Ali senin kafanı s**eyim yani.
Abi kill alırken ne takayım? Film mi çekiyoruz abi? İki kill aldığınızda onu mu çekeyim?
Abi alış artık, biz hep alıyoruz.
<laughs> E, Darius geliyor aşağı bu arada diyeyim de sonra demedi olmasın. Yani normalde Blood, Bloodthirster kasarım. Bu oyunda olmadığı için şey kasacağım ya.
Bring down the
Neydi o isim? Trinity Force muydu? Evet.
Ne var, ben iki kill almışım ya. Hem de
S S S S Darius geliyor. Sonra
şurada olması lazım ama.
last hit yapmıyorum çünkü mana şey olayı.
Abi hem S S veriyorsun hem gelmiyorsun, gel.
Dur şuraya toplayayım da of kaçırdım yine last hit.
Deminki kill çok güzeldi ya.
Never look back.
Ziggs hep sana çalışıyor.
Dal zikri dalın.
Ziggs zaten.
Shut.
Abi adamın önüne geçip atsana o W'yu ya.
Ya ben kullanmayı bilmiyorum ki bunu rastgele.
Beyler Ziggs.
Honda alır mıyız? Alamayız. Geri geri alamayız.
Yok Darius'tan korkmaya gerek yok.
Geri gel geri gel.
Benim Fear onu bitirir de.
Abi sen Darius'u çok yalnız bırakıyorsun ya.
Ya bırakıyorum da ne yapıyor?
Kaç level herif?
yedi. sekiz olmuştur belki.
Ne, ne yapıyor diyor Allah aşkına ya.
Yalnız Darius harbi gözükmüyor. Ne yapıyor o herif?
Bilmiyorum.
Orman mı gidiyor? Ne yapıyor lan?
Size geliyor da.
Bir dakika geliyorum ben, kapı çaldı herhalde.
Tamam sorun değil. Cenk dikkatli ol abi sen de.
<clears throat> Ne kassam ya? Neyse hiçbir şey kasmayacağım. Bu yeter bana.
sekiz. Darius yedi level olmuş. Aşağı geliyor. Gelmiyormuş.
Ha buradaymış herif.
Ben sekiz oldum. Kastım biraz da. Ben direkt şu ayakkabımı alayım da Darius damage veriyor hayvan gibi. Bir de şunu alayım hemen. Biraz da şundan alayım.
Our future will be bright.
Hasan çabuk gelse bari.
Biraz da mana alayım.
Adamların ikisi de bana vuramıyor ya. Şansa bak.
Hmm.
Ha mala bak.
Hasan gelse çabuk hakikaten güzel olur.
A wrong step.
Darius ayakkabı almamış daha.
I'm always ready.
Ha, dikkat dikkat, iki taraflı geliyorlar. Alttaki şeyi de alın.
Aha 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 aha.
Alın.
Bey Hasan yardım.
Geldim, neredesiniz lan?
Ziggs'e dal, Ziggs'e.
Ziggs'e mi dalayım? Tamam.
I feel
Öldü. Ziggs fitledi zaten, adamlar küfür ediyordur Ziggs'e iyice.
Adamlar küfretmeyi bırak. Ben Colgate'i alıyorum da yardım etmediniz.
Onların şeyi alalım biz de.
without fear.
Dal Darius'a diyeceğim.
Bak bak orada.
Kaç. Darius hayvan gibi vurdu.
İşte bu, işte bu. Al onu.
O öldü zaten de.
Geliyorum Darius'a beyler. Ulti attırmayın. Attırmadım ulti.
Ben öldüm abi.
Abi engelledim adamı da. Ultisini durduramadım. Durdururum sandım.
Aynen adam hayvan gibi vurdu. Neyse hepsini kullanalım potion'ları.
Bu mal niye bombayı buraya attı ki? Bana gelmedi bile bombası.
Eye on the horizon.
Ali kaç da ultiyi çekeyim oraya. Kaç kaç. Git de ulti atayım. Geri dön de ulti atayım.
At işte.
Tipsiz.
Altın vermiyor artık şey.
I will light our path.
Geri git bence. Kendisi.
Yo beni kolay kolay yakalayamazlar da.
Shen mi alsam bir de. Normalde şey kasmam lazım da. E, neyse şunu alalım.
Pave the way.
Mal.
Kendisi.
Bu Colgate'tan mal. Ali sen tabii nasıl kaçtığımı da göstermedin videoda.
<laughs> Kaçtın mı?
Biz oyunu tanıtım amaçlı video çekiyoruz.
I will light our
Ya oğlum Ali çok bencil yani.
Tanıtım değil abi siz.
Kişisel video çekiyor adam.
Bencil değil de bilmiyor kamera.
Abi sizi gösterirken adamlar beni alıyor.
İşte bileceksin.
Neyse bu da çabuk oldu. Güzel oldu.
Fully charged.
Adamlar surrender verecek mi acaba? Aha.
Tut onu, tut onu.
Beyler ben yokum bu arada. Siz ne yapıyorsunuz?
Lan nereye gitti o şerefsiz?
<laughs> Onu da al.
Aha Colgate, aha Darius.
Al. Darius nerede?
Never a wrong step.
Kaçırdın ya Darius'u.
Bana gelin istiyorsanız ama.
Ben mana şey.
Neyse zaten.
Abi oyun kasıyor, bir dakika ben bir B çekiyorum.
For Piltover!
Ma.
Darius'u alsam alır mıyım?
Ali sen nasıl bir insansın ya? Ali.
Hmm.
Alır mısın Darius'u?
Darius beni alamaz. Level farkı da var.
Cenk sen alır mısın Ziggs'i?
Bring down the hammer.
Ziggs beni alamaz. Level farkına baksana be.
<laughs> Ziggs geliyor.
Oo.
Ali.
Hop.
Yürü yürü yukarı Hasan yürü.
Six'i alırız ya.
Hasan yürü.
Fully charged.
Geliyorum.
Ali bana doğru fırlat. Bana doğru fırlat.
Fırlatmaya çalışıyorum.
O git.
Öldü o.
Geri gelin gelin.
Face the future.
Gerek.
Bu arada
Arkadaşlar ben A F K alabilirim. Bir beş dakika sonra.
niye? beş dakika sonra süremi verirler abi.
Umarım verirler ki sen nereye atıyorsun kardeş?
Yine on ikiye bir oynuyor. Oğlum bu takım böyle ya.
Oo, ben kaçayım. Sen de oradan al. O sizin kilinizi çekeyim dur. Sen de onu alasan.
Hasan'ın güzel bir K S'sinin sonucunda adam baksana canına.
Never look back.
Dokunmadan önce surrender verecekler ya. Anam nereye, yanlış yere açtım şey. Abi smart kask kullanmak lazım.
Double da alırım böyle ya.
Yalnız ne ulti açmışım be vay anasını.
Aa yine bana çalışıyor bu herif ya. Bak ya.
Shen mi alsın?
Surrender beyler, G G.
Surrender mı? Hemen item alayım da para çok gözüksün.
Beyler geçmiş olsun.
Para çok gözüksün diyor ya.
İzleyen <laughs> aynen ya, direkt izleyen, eğer izlerseniz izlediğiniz için herkese şimdiden teşekkür ederim. Diğerleri de eder. Edin, teşekkür.
Bizle oyun oynamak isteyenler ekleyebilir.
Aynen. <laughs>
Abi ne diyorsunuz, ben anlamıyorum.
Türkiye serverında değiliz.
Türkiye serverında olamayız da zaten. Yani güzel ser- server da. Neyse sonra konuşuruz bu olayları. <laughs> Her, izlediğiniz için herkese teşekkür ederiz. Hasan sen de bir konuşma yap güzel. Hasan konuşma yapsana.
İyi akşamlar.
Çok moran oldu. Neyse herkese. Abi adamların akşam olduğunu nereden bilsin? Belki sabah izliyorlar videoyu.
İyi sabahlar ya da akşamlar.
İyi.
Her nerede yaşatılıyor ve yaşıyorsanız.
Neyse hadi teşekkür ederim.
Reha Muhtar'la ana haberden bugünlük bu kadar.
Hadi herkese iyi günler.